İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul. Yeni bir model daha tanıtıyoruz. Sirius T T bin beş yüz. Gold, altın, silver, gümüş, kahve boşluk, water su, adaptör olup çantası var. Bu iki kişi tarafından tutuluyor. Yaylı, herkesin bildiği bir alan taramadır. Güzel bir cihazdır. Ee, bunun yanında bir tane dedektör vereceğiz. Bunu alana bir dedektör. Yaz kampanyası stoklarla sınırlıdır. Ayrımlıdır. Şu demiri bir tutsun.
Altını gümüş şurada altın.
Altını bir tutalım oradan. Kıymetli metali ötüyor, altını ötüyor. Demir elementi de çekmeyecek şimdi. Demirdir. Demire de yok.
Gümüş. Gümüş orada.
Gü-, gü-, gümüşü de gösterelim. Gümüşümüz de burada. Güzel bir cihazdır. Yeni geldi. Bu alan taramayı alana dedektör hediye ediyoruz. Stoklarla sınırlı yaz kampanyası. Fiyat da çok uygun. iki bin T L. Antenlerimiz ve dedektörümüz iki bin T L. İki kişi tarafından tutuluyor. Güzel bir cihaz. Ayrımlı ön panelini de göstersin. Güzel bir cihazdır. Ayrımlı. İki kişi tarafından tutulan son model bir cihaz. Alan tarama alana dedektör hediye. Fiyatı iki bin. Stoklarla sınırlı yaz kampanyası. Hedef Dedektör İstanbul. İyi günler.